Doğu Anadolu bölgesi son yılların en soğuk zamanını geçiriyor. Erzurum'da sıcaklıklar sıfırın altında 25 dereceye kadar düştü. Çevre illerde ise durum pek farklı değil.
Türkiye buz kesti, Doğu Anadolu bölgesi ise son yılların en soğuk zamanlarını geçiriyor. Erzurum'da sıcaklıklar sıfırın altında 25 dereceye kadar düşerken durum çevre illerde de farklı değildi. Yurt genelinde soğuk hava hüküm sürüyor. Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde dondurucu soğuklar etkili oluyor. Erzurum'da sıcaklıklar sıfırın altında 25 dereceye kadar düştü. Göletler dondu, ev, iş yeri ve araçların camları buz tuttu. Kentteki şadırvanlarda da durum farklı değildi. Şadırvanlar buz tuttu. Vatandaşlar önlem amaçlı arabaların camlarına battaniye ile kapladı. Dondurucu soğuklar yaşamı çevre illerde de olumsuz etkiliyor. Kars, Tunceli, Ardahan ve Ağrı'da da durum aynı. Termometrelerin gece sıfırın altında 5 dereceyi gösterdiği Kars'ta bazı göletler dondu. Çatılarda buz sarkıtlarının oluştuğu kentte bazı vatandaşlar araçlarının üzerine yorgan, branda ve battaniye örterek soğuktan korumaya çalıştı. Tunceli'de ise soğuk havanın etkisiyle bitkiler kırağı tuttu. Bazı cadde ve sokaklarda buzlanma oluştu. Dere ve göletlerinde kısmen buzla kaplandığı kentte ormanlık alanlarda yaşayan yaban hayvanları yiyecek bulmakta güçlük çekti. Ağrı'da da dondurucu soğuklar etkili oluyor. Kentte etkili olan soğuklar nedeniyle vatandaşlar araçlarını battaniyelerle örttü. Murat Nehri'nden buz kütlelerinin aktığı kentte ev ve işyeri camları da buz tuttu.